Selam.
Aleykümselam lütfen. Hoş geldin lütfen.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şiir mi okuyordun?
Normalde savaş tarih, İkinci Dünya Savaşı tarihi ama bitti, hepsi bitti, okudum. Bir daha okudum, bir daha okudum, bitti, sıkıldım. Bunları buldum, bunları okuyorum.
Biraz fazla hızlı mı okuyordun acaba?
Okuyorum. Hızlı okuyorum ben.
Tamam, yine hızlı oku ama şiir biraz daha yavaş okunur.
Öyle mi?
Hı hı. Öyle. Gerçi Nietzsche de yavaş okunur ama.
Nietzsche. O kim?
Niyetse.
Ha, Nietzsche. Niye Nietzsche dedim peki?
Okunuşu öyle de ondan.
Okunuşu öyle. Dans ederken görülenler deli sanılır müziği duymayanlar tarafından. Nietzsche.
Hı hı.
Nietzsche. Pos bıyıklı. Pos bıyıklı böyle. İdris amca gibi. Çukur evimiz, Nietzsche babamız. Çukur evimiz, Nietzsche babamız. Çukur evimiz, Nietzsche babamız.
Ay sen çok yaşayayım öyle çok.
Amin inşallah. Sen de çok yaşa lütfen.
İnşallah.
İnşallah.
Ne okuyordun? Şiir ne okuyordun şu an?
Attila İlhan, Ayrılık Sevdaya Dair. 12. basım, 2007 İstanbul.
Dur dur, ilk sayfadan başlama.
Tamam. Nereden başlayayım?
77'de ne var mesela?
Ay ışığına batmış karabiber ağaçları. Gümüş tozu gece.
Dur, dur, o kadar hızlı değil. Şiir daha yavaş okunur.
Yavaş.
Hı hı.
Tamam. Ay ışığına batmış karabiber ağaçları. Gümüş tozu. Gecenin ırmağında yüzüyor zambaklar. Yaseminler unutulmuş. Tedirgin, gülümser. Çünkü ayrılmanın da vahşi bir tadı var. Çünkü ayrılık da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Hiçbir anı tek başına yaşayamazlar. Her an ötekisiyle birlikte her şey onunla ilgili. Telaşlı.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.